Bu göl başka bir ülkede olsaydı, bu bölgede arkamızda gözüken bölge su çekilmesiyle gölün dibindeki hidromanyezitlerin açığa çıkması ve daha orada su varken insanların orada gezerek hidromanyezitleri balçık haline getirmişler. Şimdi kuruyunca bu görüntü ortaya çıktı. Bu dünyada Salda Gölü'ne benzer başka... Şu anda Salda Gölü kenarındaki Tabiat Parkı'ndayız. Daha önce sular daha yükseklerdeydi. O zaman bu tepecik sular altındaydı. İnsanlar buraya gelmek için yüzerek gelmeleri gerekiyordu. Arada su insanı boyluyordu. Buraya geldiklerinde su dizlerinin üzerinde buralara kadar su geliyordu. Bu oluşum tek hücreli canlıların, yani siyanobakterilerin fosillerinden oluşmuş. Şimdi insanlar üstünde çıkıp gezebiliyorlar. Yakından bakıldığında fosiller ezilmiş ve siyahlaşmış durumda. Canlı, sessiz ama peki. Bunlar canlı. Tek hücreli canlıların oluşturduğu tepecik bunlar. Bakın buralar hep kırılmış. Şunlara bakın. Bunlar olmaması gerekiyor. Şu duruma bakın şuraya. Küresel ısınmadan kaynaklı olarak Salda Gölü'nün suyu hızla çekiliyor. Tek başına küresel ısınma değil, aynı zamanda gölün çevresinde göletler var. İki tane gölet var. Biri Değirmen Göleti, biri de Doğanbaba'da gölet var. İki tane de gölet yapılmak istenilmişti ama bunlar mahkeme kararıyla durduruldu. Biri hiç su tutmayacak yerdedir. Biri Salda Köyü'ndedir. Sadece Salda Gölü'ne su gelen dere o yapılmak istenen göletin olduğu deredir. Başka Salda Gölü'nde şu anda hiçbir yerden su gelmiyor. Suyun çekilmesi son 2 yılda şu karşıdaki gördüğümüz yükseklikten buraya kadar geçen yıl çekilmişti. Son 2 ay gibi zamanda da buradan insanların olduğu yere kadar çekilme oldu. Belki bir üstünde durmaktan dolayı.
Bir de şey çıktı hocam. Televizyonda işte Mars'ın toprağıyla.